Yani şimdi bakıyorum da kendime. Gerçekten çok kötü olmuş sakallarım ya. Acaba diyorum sakalımı kesip bıyık mı bıraksam? Ama bıyık bırakınca da şöyle oluyorum. Yani bir Can Türkdoğan karizması, bir Can Türkdoğan'ın eski pornocu bıyığı olmuyor. Yanlış mı? Andy Serkis'i yine göremediğimiz Maymunlar Cehennemi üçlemesinin son filmi War for the Planet of the Apes'in incelemesiyle ya da eleştirisiyle karşınızdayım.
I did not start this war, but I will finish it.
Öncelikle filmin konusunu anlatmakta biraz kararsızım. Çünkü hani orijinal başlığı yani War for the Planet of the Apes, yani maymunların gezegeni için savaş başlığı biraz yanlış anlaşılabilir bir başlık. Üstelik hani hem fragmanlar hem de posterler ve yayınlanan diğer görseller de bunu destekliyor, bu yanlışlığı. Yani hani kandırmacı demek istemiyorum ama kandırmacayı biraz. Dolayısıyla hani Türkçe ismi Maymunlar Cehennemi Savaş. Bu film için daha uygun bir isim. Bu arada Andy Serkis'le çok dalga geçiyorum. Ama bu inanın onu sevdiğimden kaynaklanıyor. Hani hiçbir filmde göremiyoruz diyorum. Abi adam o kadar çirkin ki. Ama gerçekten hani onun üzerine herhalde bu rollerin altından kalkabilecek çok az insan var. Ne şanslı ki bu filmde bir diğer insan daha oynuyordu. Yaramaz maymunu oynayan, yaramaz yani her neyse <laughs> işte onu oynayan Steve Zahn da bunlardan bir tanesi. Gerçekten o da bu filmde hani hareket algılamasıyla hani görsel efektlerin birleştiği bir filmde yüzlerinin o mimikleri, ifadeleri gerçekten hani gerçek oyuncu gibiydi. Hem burada tabii oyuncuları kutlamak lazımken hem de görsel efektçi arkadaşları da kutlamalıyız. Tahminen Hindistan, işte Çin, işte bir tane kesin mutlaka Türk arkadaşı da kutlamak istiyorum. Caesar diğer filmlerin aksine demeyeyim, diğer filmlerde de tabii ki Andy Serkis'e benziyor. Ama bu film gerçekten hani sanki Andy Serkis'i izliyormuş gibi hissettim. Yani neredeyse abartıp Andy Serkis oynamış bu filmde diyebilirim. <laughs> Filmin özellikle ilk bir saati çok güzel ilerliyor. Gerçekten hani beni şaşırtacak derecede iyi ilerledi. Hatta dedim amanın dedim yani Herhalde bu senenin en güzel filmi geliyor dedim. Ama sonlara doğru hem o fragman ve posterlerde, afişlerde bizi kandırmalarının verdiği hayal kırıklığıyla hem de arada çok aksayan, bazen çok yavaşlayan öyküsüyle o kadar muhteşem bir film olmuyor. Tabii hani hayal kırıklığı demişken bu düşündüğümüz şeyin olmaması bir yandan hani kolaya kaçmamışlar demek de oluyor. Başka bir hikaye, başka bir hani karakterler kolay tercihlerde bulunmuyor. Yapmaları gereken şeyleri yapmıyor. Hani zor tercihlerde bulunuyorlar karakterler bu filmde. Karakterler dediğimizde bir maymun gerçekten hani tabii ki cinsel organı olmayan maymun. Mesela bu filmde hoşuma giden şeylerden bir tanesi yine maymunların cinsel organlarını göstermemeleri. <laughs> Gerçekten çok çirkin. <laughs> Yani tamam insanlarınki de çok muhteşem değil de ya maymunlar herhalde en çirkin olabilir ya. Neyse <laughs> asıl söylemek istediğime geçeyim. Bu filmde gerçekten hoşuma giden şeylerden bir tanesi, daha önceki filmlerde eleştirdiğim şeylerden bir tanesi. Tabii siz bunları bilmiyorsunuz, o zamanlar bu kanal yoktu. Filmde hani geçmişi anlatmak için, bazı olayları anlatmak için sürekli bir uzatmalar yaşanıyor. Uzun diyaloglar, böyle sürekli bir anlatıcı gibi bir oyuncu çıkıp bir şeyler anlatıyordu. Bu filmde ise tek bir sahne neredeyse yaşanıyor. Diğerleri konuya yedirilmiş halde. Dolayısıyla hoşuma gitti. Zaten o da zorunluydu. Sırıtmadı yani diğer filmlerin aksine. Bu benim gerçekten hoşuma gitti. Diğer filmlerin üzerine koyduklarını gösterdi. Hani üzerine düşündüklerini gösterdi bana. Ve hani bazı sahnelerde animasyonculara, işte görsel efektçileri tebrik etmiştim daha önce ama tekrar tebrik etmek istiyorum. Çünkü gerçekten hani gerçek maymunlar izliyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Cinsel organları olmaması dışında ki söylediğim gibi <laughs> neden sürekli buna giriyorum? Ayrıca hani bu filmin çekimlerinde gerçek maymunlar da kullanılıyor. Ama nerede gerçek maymun kullanılmış, nerede kullanılmamış bunu ayırt edemiyorsunuz. Bu bence hani bir işin başarısıyla alakalı çok önemli bir gösterge. Tabii hani daha önce bu filmin birincisini ve ikincisini izlediyseniz sizde daha derin etkiler yaratacak, hani sizi daha çok içine çekecek bir hikaye olacak. Çünkü Caesar'ın gelişimini görüyorsunuz. Caesar'ı çocukluğundan beri tanıyorsunuz. Elinizde büyüdü. Dolayısıyla hani sizde daha derin etkiler bırakıyor Caesar'ın yaşadığı şeyler bu seri boyunca. Özellikle de bu filmde benim için. Bunun devamını yapacaklar mı bilmiyorum. Kendi aralarında tartışıyorlardır da şu an kesin değil. Ama bence yapmamaları gerekiyor. Çünkü film o kadar güzel bir yerde bırakıyor ki bizi. Hani sonrasını hayal ediyorsunuz ki orijinal ilk film çekilmiş ondan sonra.
Dolayısıyla hani bence bunun devamı yapılmasın. Gerçekten çok güzel bir seriydi bu üçlü film. Özellikle birincisi ve bu benim için. Gerçekten çok güzel filmlerdi. Dolayısıyla devamının çekilmesini istemem. Özellikle sonlara doğru şeylere dikkat edin. Sahne geçişlerine dikkat edin. Sahne geçişlerindeki uzatılmış cross dissolve'lar gerçekten hani ilk filme gönderme gibi hissettim ben. Çünkü başlarda çok kullanılmıyor bu. Sonlarda kullanılıyor. Gerçekten hani orijinal filme geçişi anlatıyormuş gibi bir şey hissettirdi o geçişler bana. Son dönemlerde neredeyse bütün yüksek bütçeli filmlerde gördüğümüz Michael Giacchino yine bu arkadaşımız müziklerine imza atmış. Kendisini Doctor Strange'deki unuttuğunuz veya Star Trek Beyond'daki Star Wars melodisiyle <laughs> hatırlıyor olabilirsiniz. Bu filmde o filmlere nispeten daha iyi bir iş çıkarmış. Güzel bir tema oluşturmuş. Özellikle bazı sahnelerde sizi yükseltiyor ama hiçbirisi, yine söyleyeyim, ben bu adamın yetenekli bir adam olduğunu düşünmüyorum. Sizi hiç hani çıkınca hemen soundtrack'ini dinleyeyim dedirtmiyor. Dolayısıyla hani iyi bir film için iyi. Yani işte referans müziği gerçeğine çevirmiş bir adam. Pek etki yaratmıyor sizde. Gerçekten bu filmin son olarak söyleyeyim, görsel efektleriyle uğraşan, işte sinematografisiyle uğraşan herkesi tebrik ediyorum. Onun dışında ben güzel bir final yaptıklarını düşünüyorum. Benim bu filme puanım 10 üzerinden 7,5. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle tabii ilk ikisini izlediyseniz mutlaka hani düşünmeden izleyebilirsiniz. 3D izlemenize gerek var mı? Gerek yok. Bana bu soruyu belki sormamanız lazım. Yani benim bu yorumu yapmamam lazım. Çünkü 3D'den nefret ediyorum. Bence çok başarısız bir teknoloji. Size bu imkan sunuluyorsa iki boyutlu izleyin. Daha güzel bir film izlemiş olursunuz. Herhalde benim bu film hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Hani üzerine daha ne ekleyebilirim bilmiyorum. Siz de filme gittikten sonra yorumlarınızı zaten aşağıda benimle paylaşırsınız ya da gitmeden önce beklentilerinizi. Ayrıca tabii ki bu videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olmayı, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı unutmayın. Ben Optimus Prime. Sanırım bu birkaç inceleme geç kaldı ya. Tam o eleştirildiğim videoda. Siz Transformers'ın felsefesini <laughs> anlamamışsınız.
Autobots! Decepticons! Yeah! Yeah! Energon. Optimus Prime.